Gel.
Anneciğim ne yapıyorsun kuşa?
Anne kuş hastalanmış.
Ya nesi var?
Dur. Ya şurası çok ağrıyormuş. Bana öyle dedi.
Bakayım bakayım bir şey olmuş mu? Dur bir kuş dur bir dur bir dur. Oğlum sen nereden anladın?
Tam şurası.
Bakayım bir kanadı mı kırılmış?
Boya bak, boyalanmış bir şey olmuş oraya.
O boya boya bir şey olmaz ki.
Ama ağrıdığını söylemiş bana. Neyse.
Sen nereden anlıyorsun ki?
Ben dedi ki cik cik dedi. Ben de onun ağrıdığını fark ettim.
Tamam sen o zaman bir güzel muayene et de bakalım şey varsa ilaç falan yazarız ona.
O zaman
Doktora götürürüz.
gel. Gel.
Oğlum kutuya mı koyacaksın? Kuşun ödü kopar.
Bir yere koymam lazım çünkü dur.
Ha, şey yap ya, bir eline tutsan anneciğim. Bir tut bir tut.
Heh, tamam.
Ama önce muayene edeceksin ki ondan sonra krem süreceksin. Önce yarasını teşhis et anneciğim.
Tamam ilk.
Ondan sonra. Getir bir ağzına bak, bir kanatlarına bak.
Bir dakika. Şöyle.
Bakayım bakayım. Ay düştü düştü.
<laughs> Ay gitme.
Kuş kaçtı, kuş kaçtı, kuş kaçtı. Yakala yakala. Yakala yakala. Hadi getir buraya, buraya getir bir.
Şimdi bunun
Ne yapacaksın şimdi? Şey yapalım mı? Sanki kanadında bir sıkıntı vardı. Bakalım mı kanadının altında bir şey var mı? Bir dur bir dur bir dur.
tamam dur dur.
Kuş bir dur.
Dur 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 dur.
Anneciğim sen bir kanadının altına bak, bir şey yara falan mı var? Yürürken yamuk yamuk yürüyor. Bir bakayım. Bir şey var mı anneciğim orada?
Yok.
Yok mu?
Dur ben bunu muayene edeyim.
Bir kalp atışlarını falan bir dinlesene. Hadi bakayım. Hadi doktor bey.
Dur bir dakika, gitme gitme gitme.
Bir dur bir dur. Cik cik bir dur bir. Ay çok tatlı ötüyor. Sıkıntı var mı doktor bey?
Birazcık hızlı, çok fazla.
Çok mu hızlı atıyor?
Dur.
Koştuğundan olabilir mi?
Bir dakika.
Hadi bakayım. Bir ağzına bak bakayım, dilini kontrol et. Cik cik aç ağzını cik cik. Cik cik aç ağzını bakayım. Aa, bence o iyi yok kaşıya Metin.
Dur. Şunun şeyine bakmam lazım. Bir gitme, bir gitme.
Bir yarası falan varsa krem sürebilirsin.
Ya tamam dur, kremi süreyim.
O kremini sür.
Açtım şöyle bir dur.
Dur bir dur bir dur. <laughs> Bir dur bir dur. Tamam.
Şimdi
Şimdi ne yapacaksın?
bu rahatlatıcı top.
Rahatlatıcı topu da sürdük mü? Cik cik dur bir dur bir.
Tamam. Yayayım şöyle.
Ya iyice düzelt ya. Tamam.
Şimdi
Şimdi. Oğlum o tabağın içine niye koydu? Ödü koptu.
<laughs>
Tamam tamam.
atlarsa iyi durumda.
Bir atlasın bakalım. Bence atlamaz. Hadi cik cik atlasın. Ah.
Evet tamam iyi dur.
İyiymiş ya. Kanatları iyi durumdaymış.
Dur atla.
Atla bakayım hadi. Hadi şuradan atla. Pıtı
Anne elleme.
Bakayım bakayım. Aha kaçtı. Pıtı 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 pıtı. Oo, yapma öyle.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Çocuklar biz bugün ne yapıyoruz?
Jel yeme yarışı.
Jel yeme yarışı.
Jel nasıl yiyeceğiz? Nasıl yapacağız? Göster bir jellerini Metin Ali.
Turuncu, mavi,
Göster.
İkimizde
sarı ve yeşil.
Oo, Emre sen de.
de aynıları var.
İkimizde de aynı renkten jeller var.
İlk önce açacağız.
Evet.
Bunların hepsini teker teker koyacağız.
Tamam.
Ellerimizi arkaya aldıktan sonra anne sen de 3 saniye sayacaksın. Ağzımıza 1, 2, 3, 4 diye ben kazanıyorum daha sonra.
Hop hop hop. Tamam mı? Emre anlaştık mı oğlum?
Evet.
Hadi şimdi.
Tamam. Şimdi
Açar.
Herkes jellerini açsın tabağına düzgün bir şekilde Metin Ali sırayla koy ki yerken rahat olsun. Oo, Ali bakabilir miyim? Ay sallanıyor.
Turta gibi.
<laughs> Evet. Yunus Emre de.
zaten turta şeklinde.
Ali bence düzgün bir şekilde koy. Sırayla koy, öyle karışık koyarsan güzel durmaz bence.
Ben kare şeklinde diyeceğim.
Ye. Tamam hadi bakalım Metin sen nasıl şey yapacaksın?
Ay patladı.
Ben normal düz.
Oo.
Patlattım.
Hadi bakalım.
Ya inşallah şekli bozulmamış.
Haydi bakalım çocuklar. Ali renkleri çok güzel görünüyor. Onu da bir koyar mısın? Nasıl duracak?
Dur ben şöyle yapmak istiyorum. Dur. FB olsun.
Çok güzel gözüküyor.
Nasıl istiyorsun? Hadi nasıl istiyorsan. Fanatik Fenerbahçeli.
Ay çok çok kötü nane koktu ya.
Vıcık vıcık.
Nane mi o naneli mi ki?
Hı hı.
Evet, mavi olan naneli.
Ha mavi.
Ben ilk başta gördüğümde böğürtlendi. Ay çok kötü
Oo.
Ben de yaban mersini sanmıştım ilk önce.
lan.
Mavi olan mı?
He.
Bu portakal kokuyor.
Ha.
Arkadaşlar şimdi jellerimizi koyduk. Anne saymaya başla.
Evet bir bakayım jellerinize. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Metin Ali'de de 4 tane jel. Yunus Emre'de de 4 tane jel.
Naneyi hiç sevmiyorum.
Tamam mı? Ellerinizi kaldırır mısınız? Bir ellerinizi gösterin bana önce. Şimdi ellerinizi arkada bağlayın. Bakayım bakayım. Hadi bakalım. Süpersiniz. Bir de bakın beni dinleyin.
Yeme.
Elini çeken veya elleriyle müdahale eden direkt eleniyor. İkinize de söylüyorum, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Anne o sıra benim yaptım.
O sıra vallahi bilmiyorum. O zaman direkt Yunus Emre birinci olacak. Hadi tamam mı?
Tamam.
Yunus Emre şimdi sayacağım.
Heh, sayızdı.
Bak
Hı.
beni dinler misiniz Yunus Emre? Anneciğim bir durman <laughs> lazım önce.
Hey!
Önce bir durman lazım.
Heh.
Şimdi ağzınızdayken sayılmıyor bakın, tamam mı?
Tam uzatma, anladık.
Ağzındakini de yutan. Tamam hadi başlıyoruz. 1, 2, 3. Tabakta hiçbir şey kalmayacak. Oo! <laughs> Oğlum bu ne? Metin Ali hayırdır sen hepsini kesip kesip yedin. Evet. Bitti mi Yunus?
Şu en sonki naneli.
Bitti mi?
Evet, süper. Kim kazandı?
Tabii ki de mi.
Yunus Emre birinci.
Ağla.
Sevgili Metin Ali, bu ne hal?
İşte bir de benden önce yemeye başladı.
Hayır, bu ne hal? Niye hepsinin altı kalmış? Evet. <laughs> Metin Ali'den arkadaşlar, Metin Ali'den bir açıklama bekliyoruz.
Üstünü almış, altı kal.
Hadi bakalım Metin Ali.
Ne?
Yutamadın mı hepsini?
Altını vermiş, üstünü almış.
Yutamadın mı? Niye böyle yaptın ki Ali?
Üstü kalsaydı Metin'cim.
Alamadın mı hepsini ağzına tek seferde?
Üstü kalsaydı Metin. Arkadaşlar şimdi bir videonun daha sonuna <laughs> gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.